Evet, kaleye yaklaştık. Kalenin buradan görünüşü bu şekilde. Kocaman bir Vietnam bayrağı var. Bakın, kale kapısı ileride. Buradan giriş yapacağız. Tarihi bir girişi var kalenin. Kale kapısından geçtik. Kale giriş kapısı burası. Biraz önce motorla buradan geçtik. Hemen karşısında tarihi toplar var böyle. Sur koruması görevi yapan toplar bunlar. Görüyorsunuz ahşaptan arabaları var taşımak için. Tekerlekler. Üstünde eski Vietnamca yani Çince yazılar bulunuyor. Savaş topları surları korumak için kullanılmış bir dönem. Her bir topun ağırlığı 10 tonun üstündeymiş. İnanılmaz büyük. Çok güzel işlemeler var. Bakar mısınız? Yazılar var üstünde. Turistlerin de çok yoğun bilgisi var burada. Lucy biliyorsunuz tur rehberi. O da burada turistlere yardımcı oluyor. Kale giriş kapısına doğru ilerliyoruz. Kale girişine geldik. Kalenin tanıtımını gösteren bir fragman yapmışlar. Burada içeride etkinlikler yapıyorlarmış sanırım. Vietnam Savaşı'nın en yoğun yaşandığı illerden biri Hue kenti. O yüzden kalede çok ağır hasar almış savaşta. Yıllar sonra tekrar restore edilmiş. Kale turistler tarafından gezilebiliyor. Aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Burada bir bilet gişesi var. Lucy bilet alıyor. Kadınlar da böyle yöresel kıyafetler giyerek fotoğraf çekilmeye geliyorlar. Vietnam mimarisini en iyi yansıtan eserlerden biri burası. Görüyorsunuz çatı işlemeleri, pencere pervazları inanılmaz güzel görünüyor.
Hello. Thank you. Evet, kale içinde böyle araçlar var. Turistleri taşıyorlar. Çok büyük çünkü kalenin içi. Lucy balıklara yem almış. Onları besliyor. Oo, bayağı da açmışlar galiba. Rengarenk balıklar var. Bahçesi inanılmaz güzel kalenin. Beyaz bir kuş var, bakar mısınız? Kale içindeki yapılar ahşap olduğu için olası yangınları söndürmek için bunları bahçelerde muhafaza ediyorlarmış. Domuz işlemesi var burada. Çeşitli hayvan figürleri yapmışlar. Anka kuşu var burada. Birçok hayvan motifleri var. Bugünse içine para atılıyor, görüyorsunuz. Dilek diliyorlar. Evet, Lucy de dilek dileyenler arasında. <laughs> Thank you. Okay, okay, you. Ben pek inanmam böyle şeylere, kendi atsın. Evet. 1000 donku gönderiyor. Yıllarca süren çalışmalar var kalenin içinde. Hala restorasyon devam ediyor. Böyle eski dönemden kalmış kiremitler. Vietnam-Amerikan Savaşı'na tahrip edilmiş. Yani yerle bir edilmiş. Bugün yeniden dekore ediliyor birçok yeri. Hala dekorasyon çalışması bitmemiş kalede. Amerikan bombardımanında yok edilmiş tarihi eser burası. Burası çok fazla restorasyona uğramamış sanırım.
Bir balık işlemesi var hemen duvarda. Kale bahçesi inanılmaz güzel. Hatta imparatorluğun odasından da çok daha güzel bir yer. Burada dolaşmak çok keyif verici.
Mở đấy.
Coi hình, coi hình đi. Của ba mình ấy. Ôi, bốn cung xinh gái quá à.
Đẹp mà.
Ôi, cái này xấu nữa. Cái này xấu quá. Trời ơi, giống như kiểu hai hai phú bà ngày xưa biết không? Kiểu phú bà á, vợ phú ông. Hey.
Evet, karşıda opera binası varmış. Ben de birçok şeyi Lucy'den öğrenebiliyorum. Turist rehberi olması ayrı bir avantaj sağlıyor. Evet, opera binasına geldik ama burada restorasyon çalışması var. Maalesef içeri giremiyoruz. Herkes buraya kadar gelip buradan fotoğraf çekiliyor. Şu binadaki harika işlemelere bir bakar mısınız ya? İnanılmaz güzel, görkemli görünüyor. Bu gördüğünüz opera binası da Amerikalıların yok ettiği binalar arasında Vietnam'da. Görüyorsunuz eski restorasyondan önceki hali var. Hiçbir şey bırakmamışlar. Ne bir duvar var ne de farklı bir şey var etrafta. Savaştan sonra sadece merdivenleri kalmış opera binasının. Gerçekten büyük bir tahribat.
Amerikalıların yaptığı korkunç tarih katliamı aslında. Her yer kapalı ama açık bir yer bulabilirsem içeri girmeyi düşünüyorum. Sanırım Lucy bulmuş. Evet. Evet, burası hanedanlık bölümü. Hanedanın tahtı var içeride, görüyorsunuz. Saltanat arabası hemen sol tarafında duruyor. Hala gezmeye devam ediyoruz. Biraz yorulduk açıkçası. Çok fazla büyükmüş. Bu kadar büyük olduğunu beklemiyorduk. Kale bahçesinde inanılmaz güzel bonsai çeşitleri var. Hemen hemen bahçenin her yerinde görmek mümkün. Harika görünüyor. Kale bahçesinde bir gözetleme kulesinin içindeyim. Yukarı çıkan merdivenleri var burada. Yukarı doğru tırmanıyorum. Maalesef kilitlemişler. Çok fazla çıkamıyorum yukarı. Hanedanlık döneminde hazine binasıymış. Şu an kapıları da kapalı sanırım. İçeride ne var bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Ben göremiyorum. Harabe durumda sanırım içerisi. Evet, içeriye girmek yasakmış ama çok merak ettim. O yüzden buradan atlayarak giriyorum içeri.
Evet, böyle merdivenler var. İnanılmaz eski harabe bir yer. Hanedanlık Kalesi'nin içinde. Hemen şuradan bir bakalım. Bir dönem burası okul olmuş. Güzel Sanatlar Akademisi'ymiş. Gerçekten çok eski bir yer. Burası kalenin bahçesi, buradan görünüyor. Şurada açık bir kapı var. Oraya doğru gidiyorum. Hanedanlık döneminden kalma hazine binasına girdim. Oldukça harabe görünüyor. Evet, gerçekten korkutucu bir yer. Cam kırıkları falan var içeride. Belki burası da restore edilip sonrasında açılabilir. Oldukça büyük bir yer. Eski tarihi bir yere girdim. Evet. Sonrasından okul olduğu için içeride o döneme ait çok fazla eşya yok. Hemen bahçesinde de şöyle bir şey var. Bu neymiş bir bakmak istiyorum. Küçük bir pagoda sanırım. Dua etme alanı.
Taşlarla süslenmiş, seramiklerle yapılmış kanatları. Altta bir kaplumbağanın üstüne basan anka kuşunu görüyoruz. Mitolojik masallarda geçiyor bu kuş. Bakar mısınız? Yarasa. Yine taşlardan, camlardan yapılmış. Ve çatısında devam ediyor. Birçok hayvan figürü görüyorsunuz. Bu bir örümceğe benzettim ama farklı bir şey de olabilir. Çıktık. Motora doğru gidiyoruz. Gerçekten çok büyük bir kaleymiş. Yani gezmek de bitmiyor. Kale karşısında tuktukçular var. Böyle sıra sıra müşteri bekliyorlar. Kalenin karşısında oturmuşlar. Çok ilginç tuktukları var Vietnam'ın. Aynen şöyle tekerlekli sandalye gibi tuktuklar.
Send money. Send money.
Evet, burada müşteri bekliyorlar. Thank you. <laughs>
Money.
Ama fazla müşteri bulamıyorlar sanırım.